Eee, yürümüyor. Ben sana tam olarak kendimi şey yapamadım. Eee, seninle birlikte hissedemiyorum ya da seni sevdiğimi hissedemiyorum, sana aşık olduğumu hissedemiyorum dediği zaman siz birdenbire panikliyorsunuz. Nasıl kendimi sevdiremedim, ne hatalar yaptım bilmem ne falan. Uzun aşk mektupları, durum anlatan mektuplar yazmak bir tarafa, bir de o kişiye durmadan mesajlar atıp kendinizi tekrar ifade etmeye çalışıyorsunuz. İfade edemediniz. Şimdi etmeye kalkıştığınızda asla yine edemeyeceksiniz. Çünkü uzun yazdığınız o mektuplar insanın içini bayıyor. <laughs> İçi daralıyor insanın. Hani sen bana öyle demiştin de ben öyle diyememiştim. Bakın bu o mektubu siz ya da yazdığınız şeyleri, attığınız mesajları ikinci şansı yakalamak için atıyorsunuz ama öyle olmuyor. Yani o sırada o alarm anına dikkat etmeniz gerekiyor. Ben senden işte şey hissedemedim, o ilişki sürmüyor ya da mesaj atmamaya başlaması, size daha az, e, görmek istemesi. Bütün bunlar aynı alarm anı, yani ilişki kopuyor. Siz o alarm anında bir panikliyorsunuz. Bunlar bilinebilir, bulunabilir şeyler. Bakın, seçim yapmak daha önceden bir ilişkinin noktaları var işte. O noktalarda nasıl davranacağınızı daha önceden saptayın. Kendinize bir hareket planı yapın. Kişilik planı yapın. Nasıl birisiniz siz? Nasıl davranırsınız? Ne yapmanız gerekiyor? Ama burada birinci durum ilişkilerde doğru davranmak bir, ikincisi sizin karakteriniz. Sizin kendinize bir karakter yaratmanız gerekiyor. Yaratmak, karakter yaratılan bir şeydir. Hani mış gibi mış gibi falan değil mesele. Mesela Hermann Hesse'in Bozkır Kurdu diye bir kitabı vardır. O kitapta bir şey vardır, sahne olarak gözüme geliyor benim o şeyler. Bir bölüm vardır, bir ayna var orada. Aynayı kırar ve ayna yere dökülür. Yani görüntünüz o aynayla birlikte yere düşer. Siz o ayna parçalarını tekrar tamamlamaya çalışırsınız. Bu aslında kişiliğin ya da görüntünün ya da suretimizin, bizim nasıl bir parçalardan oluştuğumuz. Karakter başka yerlerde gördüğünüz, beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri alıp kendinize yapıştırmanızla oluşan bir şeydir. Yani hiç kimsenin kendine ait bir karakteri diye bir şey yok. Bir puzzle bu. Bir yerlerden topladığımız, bize şey yaptığımız, monte ettiğimiz, ben böyle durmak istiyorum, böyle konuşmak istiyorum, şöyle yürümek istiyorum, böyle giyinmek istiyorum ların toplamı. Bütün bunlar bizde bir kişilik modeli yaratıyor. Biz aslında bir yerden cut up yapıyoruz, Kop-, e, kesip kopyalıyoruz yani. Mesela bu aynı zamanda, e, karısını şapka sanan adam Oliver Sacks'ın kitabında da vardır. Aynı şeyi söyler. Oliver Sacks aslında, e, Nöropsikiyatrdır. Hastalarıyla ilgili yazdığı kitaplar var. Orada da aynı şeyi söyler. Kişilik bizim beğendiğimiz, gördüğümüz, aldığımız şeylerden kendimize monte ettiğimiz parçaların bütünüdür bizim kişiliğimiz. Yani biz bunu bilerek, isteyerek, bazen farkında olmadan ama çevrenizde gördüğünüz her şey size bir şekilde yapışır. Onlardan siz bir elbise gibi giymiş gibi düşünün kendinizi ve bir şeye dönüşürsünüz. Şimdi bu şeylerde, ilişkilere baktığınız zaman bu kişilik modelini düşünün mesela. Siz tutup işte herkesin hoşlanacağı, işte belli şablon karakterler var. Mesela Instagram bunları izlemek için çok kolay bir izleme yolu. Ee, kız tiplerine bakarsınız, görüntülerine, saçlarına, makyajlarına bakarsınız. Nerede fotoğraf çektiklerine, nasıl bir hayat modeli sunduklarına. Sizin bu şablondan çıkmanız gerekiyor. Birincil şey bu. Yani oraya şöyle bir bakın, Instagram'ın o şey kısmına zaten otomatik olarak keşfet kısmında sizin baktığınız şeylere benzer resimler gösteriyor. Siz oradan daha çok nelerle ilgilendiğinizi hemen çok kısa zamanda görebilirsiniz. Ve kişiliğinizin aslında dışarıdan yaratmaya çalıştığınız, dışarıdan görünmesini istediğiniz kişiliğinizin nasıl bir şeye dönüştüğünü fark edip mesela bunu da bir alarm şeyi olarak kullanabilirsiniz. Ben neye dönüşüyorum dersiniz. Ben nasıl biriyim? Neden böyle oluyorum? Ve böyle olursam ilişkilerde gerçekten herkese benzeyen bir karaktere dönüşüyorsam seçeneğin de bol olduğu bir ortamdır ve sevgiliniz de sizin gibi nasılsa yüz tane daha bulacağı için şansınız yok. Yani size özel olan şeyleri göstermeye çekinmeyin. Hoşlandığınız, rahat ettiğiniz, kendinizi daha iyi ifade ettiğiniz.